Gülpembe eserini fingerstyle çalmak isteyip de hiçbir yerde gitar dersini bulamadığını söyleyen arkadaşlar için hazırladım bu dersimizi. Eseri bu haliyle çalmak bir hayli zor olacak. Dolayısıyla dikkatli çalışmanızı, ezberleyerek çalışmanızı, hatta yazarak çalışmanızı tavsiye ederim. Bu dersi faydalı bulursanız eğer beğenip abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, yorum ve görüşlerinizi de yorumlar bölümüne bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Si, la, sol yapacağız. Si bemol. Si, la, sol, la, la'yı üç tel birden çektim. beş, dört, üçüncü teller. Si, la, sol, la, mi, la, la, mi, re, mi, mi, la, si, la, sol. Sadece çalıyorum. Devamındaki ölçü la, mi, la, re, re, do, re, re, la, si, la, sol. Sadece çalıyorum. Devamındaki ölçü la, mi, la, do, do, si, do, mi, sol, si, la, sol. Sadece çalarsam eğer. Birinci dolaba geldik. La, mi, la, do, la, do, mi, do, la, si, la, sol. Sadece çalıyorum. Yaptık. Tekrara dönüyoruz. İkinci dolap. La, mi, re, sol, mi, si, sol, re, si, mi. Sadece çalacağım. Tekrar çalacağım burayı. Devamındaki bölüm. Sözleri giriş kısmı aslında burası. Ve buraya tekrar döneceğiz. Unutmayın burayı. La, mi, la, do. La, mi, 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 fa, mi, re, mi, mi, la, do. Çift yaptığım yerlere dikkat edin. Bir kere daha yapacağım burayı. Devamındaki ölçü re, do, re, la, re, la, do, la, re, la, mi, la, mi, re. Sadece çalıyorum.
Do, si, do, sol, do, sol, si, sol, do, re, do, si, do, sol, mi, sol. Sadece çalacağım. Si, la, si, sol, si, sol, la, si, do, sol, mi, sol, si, la, sol. Sadece çalıyorum. Ve birinci dolaba geldik. La, mi, la, do, la, mi, la, si, la, sol. Sadece çalacağım. Şimdi tekrar yapacağımız dediğim kısma gelip tekrar çalacağım. İkinci dolaba geldiğimde de anlatmaya başlayacağım. İkinci dolap la, mi, la, do, la, mi, la, mi, la, si. Üçüncü parmakla yedinci perdeye gittim ve sole kayacağım devamında. Sadece çalıyorum. Sol, re, sol, si, sol, do, sol, re, sol, re, re, do, sol, si, sol. Sadece çalıyorum si'den. Devamındaki ölçü la, mi, la, do, la, re, la, mi, do, la, mi, re, la, do, la. Sadece çalacağım. Si, re, sol, si, sol, do, sol, re, do, re, sol, do, sol, re, sol. Sadece çalıyorum bu ölçüyü. Devamındaki ölçü. Mi, re, mi, la, mi, la, la, mi, la, la. Sadece çalacağım. Devamına geçiyorum. Yine tekrar gibi burası aslında. Sol, re, sol, si, sol, do, sol, re, sol, re, re, do, sol, si, sol. Devamı la, mi, la, do, la, re, la, Mi, do, la, mi, re, la, do, la. Bu ölçüyü tek çalıyorum. Devamında si, re, sol, si, sol, do, sol, re, re, sol, re, do, sol, si, sol. Tek bu ölçüyü çalıyorum. Devamında do, si, la, la, mi, la, la, mi, la, la. Bir önceki ölçüyle bu ölçüyü birleştireceğim. Bundan sonra tekrar bölümü var. Onu göstermeyeceğim. Zaten gösterdiğimi tekrar ediyor parçanın orijinal yürüyüşünde. Devamındaki kısma geçiyorum. La, la. Çift çekiyorum. La, mi, la'yı çift çekiyorum. İ, M. Si, la, sol. Üç defa aynısını yaptıktan sonra si, la, sol geliyor. La. Tekrar yapıyoruz. Ve yeni bir tekrarlı bölüme geçiyoruz buradan. La, mi, do, la, mi, la, si, la, la, çift, si, la, sol. Tek çalıyorum burayı. Ve ikinci tekrarı yine aynısı devamında. Sadece çalacağım. Yine aynı başlayacak, devamı değişecek. La, mi, do, la, mi, la, si, la, do, mi, re, sol, mi, sol, do, si. Sadece çalarsam. Devamında si, sol, re, sol, la, çift, si, la, sol. Burası birinci dolap aynı zamanda. Tek çalıyorum. Buradan tekrara döneceğiz. Ardından ikinci dolaba geldiğimde anlatacağım. İkinci dolap. Si, sol, re, sol, la. La, la, si, do, re. Burası farklı aslında. Birinci dolapla ikinci dolabın arasındaki fark. Tekrar burayı sadece çalıyorum.
Mi, la, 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 re, la, sol, sol, fa, sol, mi, sol, re, sol. Bu ölçüyü tek çalıyorum. Devamında mi, fa, mi, la, mi, mi, la, mi, mi, la, si, do, re. Tek çalıyorum burayı söylemeden. Devamında mi, la, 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 re, la, sol, fa, mi, re. Yine tekrar gibi aslında burası. Mi, fa, mi, la, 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 mi, si, do. Buraya dikkat edin. Tekrar sadece çalıyorum burayı. Devamındayız. Re, sol, re, sol, re, sol, si, sol, do, sol, re, sol, do, sol, si, sol. Sadece çalıyorum. Devamında sol, sol, si, sol, do, sol, re, sol, mi, re, sol, re, do, sol, si, sol. Sadece çalacağım. Devamındayız. Do, si, la. Yine her zamanki yer si, la, sol. Tek çalıyorum. La, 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 si, la, sol. Devamındaki ölçü de böyle. Tek çalıyorum burayı. Devamındayız. Sol, sol, si, sol, do, sol, re, sol, mi, re, sol, re. Do, sol, si, sol. Sadece çalacağım. Sonraki ölçü sol, si, fa, mi, si, sol, re, sol, mi, re, sol, re, do, sol, si, sol. Sadece çalıyorum. Sonraki ölçü do, si, la, la, si, la, sol. Tekrar yapalım burayı söylemeden.
Devamında la, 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 si, la, sol olacak. Son kez iki ölçüyü, son iki ölçüyü çalıyorum. Dedikten sonra da devamında yine tekrarlara dönüyor. Gösterdiğim bölümlerin tekrarları. Dolayısıyla yine tekrarlarını anlatmayacağım. Parçanın orijinalindeki dönen yere siz de gösterdiğim kısımlar üzerinden dönüş yapar, devamına çalışırsınız. Çift bastığım yerleri özellikle söylemedim. Onlara dikkat edin. Si dedim mesela, çift vurdum veya la dedim, çift vurdum. Özellikle baş parmakları söyleyemedim. Dolayısıyla onları iyi takip edin. Doğru çalışmaya gayret edin ve ben şu an çok yavaş gösterdim ayrıntılı bir şekilde anlayın diye. Siz bu bölümleri hızlandırdıktan sonra daha keyifli bir hale gelecek. Dolayısıyla burada olmamış gibi gelebilir. Hızlandırdığınız vakit çok daha güzel bir şekilde ortaya çıkacak. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.